Merhaba arkadaşlar. Olasılıkla ilgili EBA 19'u çözeceğiz inşallah. Şöyle. Burada daha önce yaptığımız sorulardan da benzerleri de var. Birincisi koşullu olasılıkla ilgili bir soru. A'nın olma olasılığı arkadaşlar 1 bölü 2 verilmiş. A ve B'nin birlikte olma olasılığı arkadaşlar 1 bölü 3 verilmiş. B olayının A'ya bağlı koşullu olasılığını sormuş. B'nin neye bağlı arkadaşlar? A'ya bağlı koşullu olasılığını sormuş. Şimdi B'nin A'ya bağlı koşullu olasılığı arkadaşlar nasıl ifade? A'nın olma durumunda A ve B'nin birlikte olma koşulu oluşuyor burada. <clears throat> Ne diyor arkadaşlar bakın. A olayına bağlı koşullu olasılığı. Yani A olayı olacak. A olayı olduktan sonra A ve B'nin birlikte olması koşuluna bakacağız biz. Basit bir soru olmuş oluyor. Alabildiğimiz zaman. Şimdi arkadaşlar A'nın olma olasılığı neydi? 1 bölü. A ve B'nin birlikte olma olasılığı 1 3. İkinciyi aynı yazıp ikinciyi ters çevirdiğimiz zaman bu olay 3'te 2 cevabımız ne olur arkadaşlar? C seçeneği. Evet. İsterseniz şunu şöyle kural. Daha önce yazmıştım. Devam edelim. Sorumuz. Şimdi E örnek uzayında A ve B olayları verilsin. Arkadaşlar bakın sormuş bize A fark B'yi sormuş. Yani A'nın B'ye bağlı koşul olasılığını sormuş arkadaşlar. Olacak. Şimdi B olayı olacak arkadaşlar. Az önceki mantıkla düşünelim. B olayı olacak. B olayı olduktan sonra A ve B'nin olması koşulu yapacağız biz, değil mi? Sorumuz bu. Şimdi burada neleri vermiş bize, isterseniz bunu. Şimdi A'nın olmama olasılığını vermiş arkadaşlar. 1 bölü 4. O zaman arkadaşlar buradan A'nın olma olasılığı ne olur? 3 bölü 4. Devam edelim arkadaşlar. B'nin olmama olasılığı ne demiş bize? Bakın. 1 bölü 3. O zaman B'nin olma olasılığı ne olur arkadaşlar? 3'te 2. Bize bir daha birleşim B olayını vermiş arkadaşlar. Defteri alın. Burada hepsi var herhalde. 1 bölü 12. Bizim neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Şimdi bu olayların kesişimine ihtiyacımız var. Değil mi? Çünkü B'nin olma olasılığını biliyoruz. Şimdi A veya B olayının da olma olasılığını biliyoruz ya arkadaşlar. Şimdi o zaman A veya B olayının da olma olasılığını biliyoruz biz. Buradan bunun kuralı neydi? A'nın olma olasılığı artı B'nin olma olasılığı eksi A ve B'nin birlikte olma olasılığıydı.
Şimdi buradan A'nın olma olasılığı ne arkadaşlar? 3 bölü 4. B'nin olma olasılığı ne arkadaşlar? 2 bölü 3. Bize ne lazım arkadaşlar? <clears throat> A ve B'nin birlikte olma olasılığı lazım. A veya B olayının olasılığını ne vermiş sorumuz? 11 bölü 12. Şimdi buradan bakalım 11 bölü 12 eşittir arkadaşlar. Buradan toparlamış olsak bunu 3 ile genişletsek, 2 4 ile genişletsek 9 ne yapar arkadaşlar? 8 daha 17 bölü 12. Şimdi buradan arkadaşlar <clears throat> bize ne lazım? A kesişim B lazım. <clears throat> Buradan A kesişim B ne olur arkadaşlar? 6 bölü 12 yani ne olur arkadaşlar? <clears throat> 1 bölü 2. Bunu burada yerine yazabiliriz artık, değil mi? Yani bu bulduğumuz ne bizim arkadaşlar? A kesişim B. Yani A ve B'nin birlikte olma olasılığı. Şimdi bunu burada yerine yazabiliriz arkadaşlar. B'nin olma koşulu altında 1 bölü 2. A ve B'nin birlikte olması koşuluna bakacağız şimdi. Şunu güzelteyim. Birinci aynen yazıyoruz arkadaşlar. İkinci ters çevirip çarptığımız zaman değil mi? Cevabımız kaç gelir arkadaşlar burada? <clears throat> 3 bölü 4 cevabımız Bursa arkadaşlar. Devam edelim. Gözlüksüz gözlüklü ifadeleri var arkadaşlar. Tablo ile çözüyorduk değil mi? Buraya gözlüklü. Buraya arkadaşlar gözlüksüz diyelim. Şimdi burada nasıl öğrenciler var arkadaşlar? Öğrenci. Gözlüksüz 12 öğrenci var arkadaşlar. 30 kişilik bir sınıfımız var. O zaman gözlüklü kaç kişi olacak arkadaşlar? Erkek öğrencilerin diyor arkadaşlar 3'te 1'i gözlüksüz. Gözlüklü öğrenciler ikisi de erkekmiş. Gözlüklü öğrencilerin arkadaşlar erkekse 18'in ikisini yapar. Söyleyeyim. Demek ki 12 gözlüklü erkek var. 6 tane gözlüklü kız var. Devam edelim sorumuza. Erkek öğrencilerin 3'te 1'i gözlüksüzmüş arkadaşlar. 3'te 2'si gözlüklü o zaman değil mi? O zaman ikisi gözlüklüyse 3'te 1'i ne yapar? 6 yapar. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olduğu biliniyor arkadaşlar. Evet. Kızların toplam sayısı ne oldu? Yerine sayısı 18 oldu. 12 olduğu biliniyor. Kız öğrenci olduğu biliniyor. Gözlüklü olma olasılığını sormuş arkadaşlar. 6.
Yani bu olasılığımız ne olur arkadaşlar? 1 bölü 2. Cevabımız arkadaşlar C. Geçelim. Dördüncü sorumuz. De futbol oynayanlar var. Sporu yapmayanlar da var. Sporu yapmayan. O zaman evrensel kümeye ihtiyacım olur. Onu bir çizeyim önce. Çizdim. Sonra arkadaşlar bunun altında olan ve iki küme çizelim. Bunlar ne olsun? Futbol ve basketbol oynuyor. Yani şu sıralar bunları yapamıyoruz aktivite olarak ama inşallah koronavirüsü bittikten sonra arkadaşlar sağlığın, çevrenin kıymetini daha çok sporlarla uğraşacağız. Evet. Şimdi 40 kişilik bir sınıfımız var arkadaşlar. 20 öğrenci futbol oynuyor. Şöyle aşağı. 18 öğrenci basketbol oynuyor. 4 öğrenci ise hiçbir spor yapmıyor arkadaşlar. Dışarıda kaldı. Bu 40'tan 4'ü çıkardığımız zaman bu sporlardan en az birini yapan kaç kişi var? 36 kişi var değil mi? Bir saniye. O zaman şu ikisini topluyorum. 36'yı çıkarıyorum. En az birini diye düşünüyoruz ya. Buraya 2 kaldı. Buraya 18, buraya 10. Toparlayalım şimdi. 36, 40. Şimdi sporlardan en az birini yaptığı biliniyor ya. En az birini yaptığı biliniyorsa bizim burayla ilgilenmemiz lazım değil yani. Neyle ilgileneceğiz? En az bir spor yapanlar kaç kişi arkadaşlar? 36. Yani bunun üzerinden düşünmüyoruz değil mi? Ne diyor? Sporlardan en az birini yaptığı bilindiğine göre. Dışarıda kalanları alacağız. Her iki sporu da yapma olasılığı nedir arkadaşlar? 36'da 12. Cevabımız ne olur arkadaşlar? 1 bölü 18. Evet, seçeneği. Devam edelim. Bir şans oyununda oyuncuların her biri 1'den 20'ye kadar numaralar arasında önceden belirlenmiş 6 numarayı. Bakın önceden belirlenmiş 6 numara. 20 numaradan 6 tanesi belirli. 6 numara belirli. Ve 20 numaraydı ya. 14 numara belirsiz. Şöyle ayıralım. Devam edelim. Ne diyor? 1'den 20'ye kadar numaralar arasından önceden belirlenmiş 6 numarayı bu numaralar arasından rastgele 6 tanesini seçerek tahmin etmeye çalışacak. Yani rastgele 6 tanesini seçerek bu 6 numarayı tahmin etmeye çalışılacak. Oyunculardan biri olan Kerem seçtiği 6 numaradan 5'ini doğru tahmin etmiş. 6 numaradan arkadaşlar 5'ini ne yapmış? Bak, doğru tahmin. Burası 6 numara belirli ya, bunlar doğru tahmin.
Bunlara da ne diyelim arkadaşlar? Belirsiz olanlara da yanlış tahmin. Ne yapmış bakın? 5'ini doğru tahmin ettiğine göre veya 5'ini doğru tahmin bilindiğine göre diyor. 6. numarayı da doğru tahmin etmiş olma olasılığını soruyor. Şimdi bu var zaten arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Arkadaşlar bu 6'da biri biliyor, 5'i biliyor ya bu. Bir tane yanlış tahminde bulunabilir. Doğru mu? Yani 5 doğru bir yanlış olabilir. Veya arkadaşlar ne yapabilir bu adam? 6 tane doğru da tahmin edebilir. Yani burada ne yapmış oldum ben arkadaşlar bakın. Şurada 5 doğrunu daha iyi yazayım. Bir yanlış tahmin olabilir. Tamam mı? Ya da bu ihtimal de var değil mi? 6 doğru tahmin etmiş de olabilir. Veya diyelim şöyle. Yani burada iki durum var. Yani 5 tanesini doğru bildiği durumdan sonra iki durum oluşuyor. Ya bu 5 doğrunun yanına bir yanlış tahmin etmiş olabilir. Bu bir yanlışı ne yapacak arkadaşlar? 14'ün içinden seçmiş olabilir. Veya ne yapabilir? Bu 5 doğru daha seçmiş olabilir. O zaman 6'da 6 bilmiş olur değil mi? İki durum var. Bu durumları toparlarsak tüm durum şu oluyor o zaman. Tüm durum arkadaşlar 6'nın 5'i çarpı 14'ün 1'i veya 6'da 6 olabilir. <laughs> Güzel bir soru bu. Şimdi tüm durum bu. Deftere alalım. Güzel bir soru yapmış. İstenen arkadaşlar 6 numarayı da doğru tahmin etmiş olması. Yani 6'nın 6'sı. Tamam mı? Yani şunlardan ikisinden birini olacak. Şimdi 6'nın 5'i ne arkadaşlar? 6 çarpı 14. Buradan ne gelecek arkadaşlar? 1. Şimdi 6 ile 14'ü çarparsak 60, 84, 1 de orada var arkadaşlar. 85. 6'nın 6'sı ne arkadaşlar? 1. Cevabımız Denizli olur. Şimdi aynı hedefe sırasıyla atış yapan Eda ve Gönenç'in hedefi vurma olasılıkları sırasıyla 1 bölü 3 ve 3 bölü 5'tir. Hedefin vurulduğu biliniyor arkadaşlar. Hedefin vurulduğu biliniyor. Yalnız Eda'nın vurmuş olması. O zaman üçünü de inceleyelim. Bundan daha önce ben çözmüştüm değil mi arkadaşlar? Hedef vurulmuşsa Eda vurmuş olabilir. Gönenç vuramaz arkadaşlar. Eda vurmamış. Gönenç vurmuş olabilir. Veya her ikisi de vurmuş olabilir. Bunu şundan dolayı yaptım. Yani bunun içerisinden bir tanesini soruyor bize. Yani bunları hesaplayacağız. Sonra şuna bakacağız değil mi? Yani Eda vuracak. Gönenç vuramayacak arkadaşlar. Eda'nın vurma olasılığı ne bakalım? 1 bölü 3 arkadaşlar. Gönenç'in vurma 3 bölü 5. O zaman vuramam hani. 2 bölü 5. Eda'nın vurabilme olasılığı 2 bölü 3. Gönenç'in vurma 3 bölü 5. Her ikisinin de vurma olasılığı var arkadaşlar. 1 bölü 3. 3 bölü 5. Şimdi toparlayalım arkadaşlar bunu. 6, 9, 11 bölü 15. Bu tüm durum.
İstenen şu arkadaşlar. Yani yalnız kim vursun diyor. Eda vursun. Yani 2 bölü 15. Bu da istenen. Şimdi istenenle tümün oranını yazalım. Bu da güzel bir soru. Bunu alabilirsiniz. İstenen 2 bölü 15 arkadaşlar. Tüm durum neydi? 11 bölü 15. Arkadaşlar bu 15'leri götürelim. Bir cevabımız ne olur alalım. Devam edelim. Bir çift zar düzgün bir zemine atıldığında üst üste gelen sayıların toplamının 10 olduğu biliniyor. Buna benzer soru da çözmüştük. Toplamı 10 olan arkadaşlar 4, 6, 6, 4 ne olabilir arkadaşlar? 5, 5. Kaç durum var toplamda? 3 durum var. İstenen ne? İstenen de çift olma diyor. Arkadaşlar ikisinin çift olduğu iki durum var. İstenen iki. O zaman olasılık fonksiyonu basit bir soru olur. Buradan koşullu bir olasılık. 3 cevabımız Deniz. Evet, devam edelim arkadaşlar. 8. soru. Kızlar gözlük takanlar. Bu az önce çözdüğümüz soruya da benziyor aslında değil mi? Alalım oraya arkadaşlar. Biraz önce çözdüğümüz soruya benziyor. Evet. Ne tablo oluşturalım. Kümemiz üzerinden gideceğiz. Biraz önceki gibi arkadaşlar şuraya gözlüklü diyelim. Buraya arkadaşlar gözlüksüz diyelim. Buraya arkadaşlar erkek diyelim. Buraya da kız diyelim. Evet, sorumuza bakalım şimdi. Öğrencilerin 10 tanesi kızmış arkadaşlar. 10 tane. 8 tanesi erkekmiş. Toplam kaç kişi var sınıfımızda arkadaşlar? 8. Evet. Kızlardan gözlük takanların sayısı 4. Kızlardan gözlük takanların sayısı 4. Erkeklerden gözlük takanların sayısı 6. Buraya 2, buraya kaç kaldı? 6. Evet. Sınıftan seçilen bir öğrencinin gözlüksüz olduğu. Şurayı çizelim. Gözlüksüz kaç kişi var arkadaşlar? 8. Olayı bunun üzerinden yürüteceğiz şimdi. O zaman bunun da işimiz yok. Gözlüksüz olduğu bilindiğine göre erkek olma olasılığı. Yani gözlüksüz bir erkek olma olasılığı 8'de 2 değil mi arkadaşlar? Yani cevabı Edirne seçelim. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi A torbasında 3 mavi 4 kırmızı, toplam kaç tane arkadaşlar? 7 tane neyimiz var arkadaşlar? B torbasında 5 mavi 2 kırmızı, yine burada da toplam 7 tane topumuz var. A ve B torbalarında renkleri dışında aynı özelliklere sahip toplar vardır. A torbasında bunları yazdık. Bu torbalardan biri rastgele seçiliyor. Bunu ne yöntemiyle çözmüştük hatırlıyor musunuz? Dal yöntemiyle çözmüştük. Torbalardan biri rastgele seçiliyor. Bunu da Bayes amcanız yazdı demiştim ben size. Yani biz ya A torbasını seçeceğiz arkadaşlar ya B torbasını. Torbalardan biri rastgele seçildiği için olasılık her ikisi için yarı yarıya bir bölü. <clears throat> Devam edelim arkadaşlar.
Biri rastgele seçilip bir torbadan rastgele bir top çekildiğinde çekilen topun mavi olduğu bilindiğine göre diyor. Mavi olduğu bilindiğine. Şimdi o zaman ne olacak? A torbasından bir mavi olabilir veya B torbasından bir mavi olabilir arkadaşlar. Ve A torbasından mavi gelme olasılığı ne bakın? 7'de 3. Kırmızıya bakmayacağız arkadaşlar. Gerek yok. B'den bir mavi olma olasılığı arkadaşlar 7'de 5. Şimdi neyi sormuş bize? Torbalardan biri rastgele seçilip rastgele bir top çekildiğinde çekilen topun mavi olduğu biliniyor. Yani burada ne var? Tüm durum şu arkadaşlar. A'dan bir mavi veya B'den mavi. <clears throat> Bu soru da güzel. Bunu da deftere alabilirsiniz. B'den bir mavi olabilir değil mi? Şimdi A'dan bir mavi dediğimiz zaman arkadaşlar, A'dan bir mavi dediğimiz zaman şurası aklımıza gelir. 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 7 veya dedik B'den bir mavi 1 bölü 2 çarpı 5 bölü. Buradan arkadaşlar toparladığımız zaman 8 bölü kaç olur? 14. Bu tüm. İstenen arkadaşlar A'dan bir mavi. Yani şurası. 3 bölü 14, bu da istenen. Şimdi o zaman biz istenenle tümün oranını yazarsak arkadaşlar buradan 3 bölü 14 bölü 8 bölü 14 arkadaşlar. Şu 14'leri götürelim. Cevabımız ne olur arkadaşlar? 3 bölü 8, yani Bursa seçeneği. Evet, devam edelim. Bir madeni para düzgün bir zemin 3 kez atıldığında 2 kez tura, 1 kez yazı. Ne yapmış arkadaşlar? Kez tura, bir kez yazı. Şöyle de olabilir. Yani iki kez arkadaşlar bir kez yazı geldiği 3 durum vardır. Buna göre birinci atışın yazı gelmiş olma olasılığı. Bak 3'te kaç oluyor? Basit bir soru. Cevabımız Adana. Devam edelim. 10 özdeş kart her karta bir rakam gelecek şekilde rakamlar yazılıp bir torba yapılıyor. Torbadan aynı anda rastgele bir kart seçildiğinde koşul koyacak. Kartların üzerinde yazan rakamların toplamının çift olduğu biliniyor arkadaşlar. Çiftse arkadaşlar çift veya nedir arkadaşlar?
2 tektir. Toplamlarıyla ilgili yorum yapıyoruz değil mi? Çünkü çift artı çift yapar arkadaşlar. Veya tek artı tek çift. O zaman bizim iki çift veya iki tek seçmemiz lazım. Şimdi burada gruplandırdığımız zaman arkadaşlar bunu 10 taneydi değil mi? 10 tane özdeş karta her bir karta bir rakam gelecek şekilde diyor. Rakamlar yazılıp bir torbaya atılıyor. Rakamlar dediği için 0, 2, 4, 6, 8 arkadaşlar. Bir de 1, 3, 5, 7, 9. Tekleri ve çiftleri ayırdım. Dikkat ettiniz mi? Tüm durum ne arkadaşlar? 2 çift seçebiliriz ya 2 tek seçebiliriz. Tüm durum bu. Yani 10 artı 10 tüm durum ne oluyor arkadaşlar? 20. Yorumumuzu 20 üzerinden yapacağız. Bu rakamlardan en az birinin ne demiş arkadaşlar? Asal olma olasılığını sormuş. Şimdi çiftleri içerisinden asal ne var arkadaşlar? 2. 2 0 olabilir. Tamam mı? 2 4 olabilir. 2 6 olabilir. 2 8. En az birisi ne olacak demişlerdi arkadaşlar? Asallık. Asal olsun. Burada 4 durum var arkadaşlar. Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. 1 3 1 5 1 7. Arkadaşlar 1 9 seçemeyiz. Çünkü en az biri asal olacak ya. 1 9 olmaz. Çünkü ikisi de asal değil. Evet, şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Üçlülere bakalım. 3 5 3 7 3 9. En az biri asal diyor ya arkadaşlar. Burada 3 kurtarıyor bize. 5 7 5 9 arkadaşlar. Bir de 7 9 var arkadaşlar. Kaç tane oldu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 13 tane bizden istenen koşula uyan var. Bu da istenene. Bunları tek tek yazmak durumundayız arkadaşlar. Belirli bir kural yok. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bu da tüm durumda değil mi? Evet. İstenenin tümü oranı diyeceğiz. 13 bölü 20. Soru da güzel bir şey. Cevabımız Deniz arkadaşlar. Son sorumuz. Aralarında Çınar ve Adanın da bulunduğu 6 kişi düz bir sıraya sıralanacak. Bu sıralamada Çınar'ın Adanın sağında kaldığı, Çınar'ın Adanın sağında kaldığı bilindiğine göre. Şimdi bu Çınar Adanın sağında kalmış ya arkadaşlar. Şu pozisyona bakalım beraber. Diğer kaç kişi daha var? 6 kişi daha var ya. Birinci kişi diyelim. Soruda güzelmiş. İkinci kişi, üçüncü kişi, dördüncü kişi. Birinci kişi için ilk etapta kaç yer var arkadaşlar? Bakın. 1, 2, 3 yer var. Şimdi bu birinciyi bir yere koyalım arkadaşlar.
Rastgele bir yere. Burada bir şey anlatacağım size, onun için koydum. Şimdi bir sonraki gelen diğer kalan diğer 4 kişi diyeyim. Şuraya buraya niye yazdığımızı söylüyorum. Diğer 4 kişi. Şimdi bu Çınar ve Ada ne oldu arkadaşlar? Sabit. Bunları sabitledik, tamam mı? Bunları sabitledikten sonra ama nasıl sabitledik? Çınar Ada'nın sağına alarak sabitledik. Diğerlerini yerleştiriyoruz. İkinci kişi için 1, arkadaşlar 3, 4. Aralıklar artıyor, görüyor musunuz? Bunu devam ettirirsem ben 5, 6. Bu tümümüz. Bu bizden istenen tüm durum. Şimdi istenen ne arkadaşlar? Bunların yan yana olması. Ada ve Çınar'ı yan yana koyduk arkadaşlar. Diğer 1, 2, 3, 4 kişi daha var. Tamam mı? Şöyle. Elimizde kaç kişi varmış gibi düşüneceğiz. Yan yana gelenler bir eleman gibi olacak arkadaşlar. 5 eleman var elimizde değil mi? 5 eleman var. Bunlar yan yana tabii. Nasıl yan yana arkadaşlar? Çınar Ada'nın neresinde? Sağında. Onun için kendi aralarında yer değiştirmeleri söz konusu değil. Bu 5 eleman 5 faktöriyel şekilde sıralanıyor arkadaşlar. Bu da istenen. Şimdi o zaman arkadaşlar buradan biz tümün istenenin oranını yazarsak 5 faktöriyel bölü arkadaşlar 6, 5, 4, 3. Şimdi yukarısını yaptı arkadaşlar. 120 bölü, şimdi arkadaşlar şurası da 120 çarpı kaç yapar arkadaşlar? 3 yapar. Görüyorsunuz değil mi? Bunları da kendi arasında sadeleştirirsek cevabımız kaç gelir arkadaşlar? 1 bölü 3 Bursa seçeneği olur arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Burada bu dersimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bitiriyoruz.